Arkadaşlar cümleten selamun aleyküm. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi dostlar. Evet dostlar, antrenmandan sonra, yarış antrenmanından sonra, yani kırk kilometreden sonra kuşları bugün saldım. Ama hava yirmi sekiz yirmi dokuz derece arkadaşlar. yirmi beş dakika uçtular, uçmadılar. Havanın e, güneşin gitmesini bekledim. Şu anda akşam arkadaşlar yedi. E, valla yediye yirmi kala filan saldım herhalde. Bu kadar uçtular. E, şimdi şöyle ne anlatayım size arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz kırk kilometreye gittiklerinde kırk dört kuş vermiştik. Ee, bakınız bu kırmızı kanat da dahil. Şimdi şu anda arkadaşlar otuz dokuz tane kuşumuz an itibariyle geri dönüş yaptı. Bakın sıcaktan birisi çatıya konmuyor ama eksik var gibi arkadaşlar. Bakayım iki tane. Vallahi eksik var gibi ama. Şimdi ha içeride de iki tane var, onu da anlatacağım arkadaşlar. İçeri bir girelim önce. Bakın bugün böyle uçtuktan sonra bir video yap yapayım size dedim. Acayip susuyorlar. yirmi dakika çıkaramadılar. Ee, çoğu da zaten arkadaşlar hani tek tek geldikleri için geç gelenler oldu. Havaya bakın dostlar. Bugün yakıyor, yıkıyor ama şu anda üzerinde hiçbir şey yok yemin ederim. Ee, ama şu anda güneş gitti. Ee, biraz şey gibi. Bakın arkadaşlar camı bile susanıyorlar ya. Girin içeri, girin. Gelin bakayım. İçeride neler yaptık onu anlatacağım. Gel. Ben şunları bir çağırayım da dostlar. Yani sevgili dostlar beş tane eksiğimiz var. Bunların bir tanesi alaca. Onu saymıyorum bile. Çünkü onun kağıdı mağdı da gelmeyecek. Ee, çoğu tek tek gelenler oldu sevgili dostlar. Helal olsun şu kaplanlara. Kaplanlar en ufakları. Onlar bile maşallah kırk kilometreye güzel atlattılar. Ee, her zaman söylüyorum e, grup salımları çok farklı oluyor diye. Kendi salımlarınızla bir tutmayın diye arkadaşlar. Gözünüzde gördünüz ama içeride e, bugün sevgili kardeşlerim bazıları biliyor. Bakın e, şeyin yavrusu var. Bak nerede arkadaşlar. Görüyor musunuz hayvanı? O sıcakta görenler oldu. Ee, yani üç buçuk dört gibi geldi. Ee, ben onu şimdi hiç salmadım. Ondan sonra bir tanesi oraya yumurtlayacaktı. Gene salmadım arkadaşlar. O da bakın suya nasıl gidiyor hayvanlar. Şimdi içeride değişiklikler yaptım. Onları da anlatacağım size. Ee, tek tek gelenler de oldu. Bakın bu Belçikalı. Gel gel gel. Hadi durun.
Yani geçen sene bu zamanlar arkadaşlar bu yani antrenmanı fazla vermeyip ee, şey yapmıştık. Ne olmuştu o zaman da? Ee, on yedi on sekiz tane kuş harap olmuştu. Ee, çok eksik kuşla başlamıştık. Ben buna şükrediyorum. beş daha kaybolanlar olacak arkadaşlar. Daha bunlar altmış kilometre yarışları görecek. Kaybolanlar olacak ama ben bir yem alıp geleyim, hem içerideki gelişmeleri anlatacağım. Sevgili dostlarım tekrardan merhaba. İnanın bana şu anda gene yağmur başlayacak ama çok sıcak, çok aşırı derecede sıcak. E, nefes alınmıyor. Ben o kuşun şimdi içeride nasıl geldiğini anlatayım ama önce şöyle bir gelelim. Yemlememizi kimin adına yapalım? Salih kardeşim, kesene bereket. Salih kuş tutan diye geçiyor herhalde değil mi kardeşim? Şu anda kanalımızda Föt Edit diye geçiyor. Ee, onun yemlemesini yapalım. Ve içerideki gelişmeleri şöyle bir anlatayım dostlar. Neler oluyor. Geç, gel, ne? Evet dostlar, şöyle birazdan geleceğim buralara. Salih, yani kanalımızdaki Föt Edit kardeşim, kesene bereket. Birim bir milyon olsun senin de, beş milyon olsun. Ee, bakın arkadaşlar, görüyorsunuz ne kadar emek veriyoruz, neler oluyor, ondan sonra kaybolanlar oluyor. Ben her zaman söylüyorum, şöyle e, uzun zaman e, yani ön, e, önce biz böyle yavru alıp yirmi beş yavru alıp işte ondan sonra yarışları görüp e, sonunda on dokuz yirmi yavru e, kalıyordu. Şimdi artık onunla o devirler geçti arkadaşlar. Bakın bu kuş on dokuz numara olması lazım. Yani e, bu ayağını çip takarken sakatladığımız, zedelediğimiz kuş bakın. Arkadaşlar onu ayrı besledim. E, bugün üç buçuk dört gibi o sıcak havada çıktı geldi. Ama e, gördü arkadaşlarım. Kardeşlerim de gördü. Kuş arkadaşlar acayip böyle susamıştı. Elimle aldım yani, içeri kattım. Şimdi kümeste bazı değişiklikler yaptım ama biraz daha yem alıp geleyim Salih. Bu arada destek çıkan her gönüle ayrı ayrı teşekkürü borç biliriz dostlar. Hava acayip sıcak. İnanın bana boncuk boncuk terliyoruz. Ee, ben biraz da tabii biraz çalıştım, bir şeyler yaptım burada. Şimdi onlara da anlatacağım ama böyle video olsun. Hayvanlar zaten fazla uçmadı dostlar. yirmi dakikayı çıkaramadılar yani. Ağızları bir karış aşağı iniyorlar. Ben şimdi bakın. Salih tekrardan kesene bereket kardeşim. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki bakın bu hasta falan değil abi. Karnı da taş gibi dolu. Ayrı besledim onu, salmadım. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar bunlar artık kızmaya başladı. Bakınız ben bunları biliyorsunuz e, yavruları ilk koyduğumuzda buraya daha cülüklerken yani ufakken hiç ne yapıyorum? Ee, Buraya yuvalık falan koymuyorum. O zaman onları kaldırınca ne oluyor arkadaşlar? Şunları kaldırınca tünek görevini görüyor. Oraya kuş duruyor ve altına tünüyor ve altına dışkısını yapıyor. Ama bu sene hiç olmadığı kadar e, yavrumuz olduğu için arkadaşlar bir de çok kızıyorlar şu anda. Kızdıkları için ufacık şuralara yuva yapmaya çalışıyorlar veya orada kız, yuva kızdırmaya çalışıyorlar. Ben de arkadaşlar bakınız böyle bir sistem yaptım. Özellikle Özcan Baba, e, ona gösterelim. Çünkü o bana sormuştu. Bakın dostlar, aynı sistem burada. Bunu kaldırırsınız, kuş buraya tüner ve dışkısını asla bunun üstüne yapamaz. Çünkü hep ortadan gidecektir. Ve bunu da koyduğunuz zaman yuvalık olur. Altına da istediğiniz türlü erişebilirsiniz. Aynı şekilde burada arkadaşlar. Ha, şimdi diyeceksiniz ki buradan dışkısını yapamaz mı? Biraz zor arkadaşlar. Kenarlara geliyor. Gelirse de sorun değil. Ve bakın aynı şey. Bu arada burada saz kanat yirmi, yirmi dört e, antrenmandan ilk önce gelen kuş buraya yumurtladı. Ben sahte yumurta koydum arkadaşlar. Ee, yani anlatacağım şu arkadaşlar, ben e, burada da hani o yirmi vardı ya çatıda, dedim abi bu yumurtlayacak uçmuyor diye. Bakın ikinciyi yumurtladı. Tabii bunlardan yavru alma falan değil derdimiz. Sadece yuvaya sabitlemek. Ee, bakalım arkadaşlar nasıl olur ama şu anda gözüme eksik geliyorlar arkadaşlar. Tamam, beş tane eksiğimiz var da bir ara açıldılar gene, o nalet gelmesin. Ee, sayarız gene. Vallahi billahi arkadaşlar her türlü düşmanları çok bu kuşların. Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum beğendiniz mi? Şimdi buraya da yap- yapacaktım ama kapının ağzına fazla oluyor. Bakınız şöyle aynı hizaya getirdim. Ee, ortası boş arkadaşlar. Oydum. Bir de onu şöyle göstereyim size dışarıda. Bakın. Yani şöyle elime alayım. Şöyle bir sistem yaptım dostlar. Bakın içinden ağacı da oydum. Bunu takıyorsunuz. Ee, yuvalıklarda özellikle siyah yuvalıklar daha güzel oluyor bunların içine. İyice gömülüyor. Ve bunu isterseniz arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş sırayla yaparsınız. Ee, içindeki çanağı çıkardığınızda şurada tünek olur. İçine çanak koyduğunuzda yuvalık olur arkadaşlar. Bilmiyorum. Belki işinize yarar. Hatta şöyle bir bakın. Ee, bir tane siyah vardı. Daha pis olan. Bakın arkadaşlar. Bu daha güzel oturur içine. Gördünüz mü? Alın size fıstık gibi yuvalık. Bunu istediğiniz yere asın. Bunu çıkardığınızda da arkadaşlar şuraya kuş tüner, buraya tüner. Ama e, çok nadir belki sağına soluna e, dışkı yapabilir. Onu yaptım çünkü e, çok yuva arayanlar var dostlar. Bakın çıktı bile oraya, bakın. Görüyor musunuz? Dostlar dur dur. Yavaş yavaş çıkacaklardır. Ama şu anda gözüme de eksik geldi arkadaşlar. Hayırdır inşallah. Ee, tamam beş tane eksik var ama.
Gözüm de bir anda. Çünkü uçurdum biraz dağıldılar gene. Geldiler. Ama birazdan sayarım. İnşallah o alet çok aktif dostlar. Çok aktif o. Bu gargalar da böyle öttüm işte. Sıkıntı oluyor. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz nelerle uğraşıyoruz. Ee, bakalım daha çiplerini takmayacağız. Çiplerini ne zaman takacağız? İnşallah altmış kilometreyi de görürlerse antrenman yarışında. Ondan sonra arkadaşlar gelene gelene e, çiplerini takarız dostlar. Ee, Özcan Baba e, kırmızı kanatlının ya şeyini yani Belçikalı'nın kağıdını istedi. Adam inşallah yollayacak. Onu da üzerimize geçirdiğimizde o geliyor arkadaşlar. Ama ötekini pek sevmemiştim. Ben her zaman söylüyorum, arkadaşlara da söyledim. Pek onu sevmemiştim diye. Ama kağıdını da ben dede göndermedi. İnşallah dedeye geri gitmiştir. Bakalım bu sıcakta bakın bu kuş maşallah arkadaşlar hasta falan değil. Karnı full dolu. Ben onu ayrı önce suyunu verdim. Elektrolitli suyunu. Ondan sonra güzelce de e, yarım saat sonra güzelce bol yemledim. Ondan yanaşmıyor pek. E, maşallah o da geldi. altı eksiğimiz vardı. E, şu anda beş eksiğimiz kaldı. İnşallah e, bir yerden haber gelir veya e, gelirler yani. Bakın arkadaşlar böyle bir şey var mı ya? Bu deli ya. elli numaradır kesin. Bakın elli numara ya. Öyle bir deli bu ya. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar inanın bana üstünde bir şey yok. Yanıyoruz, yanıyoruz. Biliyorum e, bu mevsimde uçurmak bir de özellikle bakın özellikle bir de şeye giriyorlar arkadaşlar. Tüye giriyorlar ama bunların tüye girmemesi için neler yaptığımızı da anlattık size. Bakın dostlar. Aslında o dişinin yumurtası orada. Ben oraya şimdi kıracaklarını bildiğim için aldım. Altına e, ne yaptık? E, plastik yumurta koydum. Bu arada Muhammed. Vallahi bunlar helal olsun Muhammed. En ufakları cızık yavru. Öteki nerede? E, T arkada. Çıkıp geldiler. Bakın sevgili dostlar. Şimdi neler olacak mı? Ya kardeşim ne arıyorsun orada ya? Allah Allah. Allah Allah. elli sen de mi geldin? Şimdi ben biraz daha e, yemleyeceğim onları ama size böyle e, sıcak havadan şu elime bakın. Şimdi terimi sileceğim. Elime bakın dostlar. Bu ter, alnımdaki ter. Bu kadar sıcak var. E, ben hayret ettim. Akşam üzerine doğru gelirse gelir dedim ama bu maşallah çıktı geldi. Sen yerini mi buldun evlat? Kaçsın sen bakayım? otuz bir misin? Gel bakayım. Bak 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 bak. Evet o da atladı bak yanına. Bakayım lan otuz altısın. Maşallah. İnşallah arkadaşlar çok az kayıpla yarışlara gideriz. Daha bakın gene söylüyorum. Hani Allah korusun ama kaybedeceğiz daha. Yani bu doğanın kanunu, e, yarışın kuralı bu. E, artık şöyle eleği eleceğiz. Kalanları da bakınız seksen beş gibi e, Belçikalı gibi e, özellikle Belçikalı dört senedir yarışan kuş gelmedi. Ne oldu? Yaralandı mı? Vurdu mu? Tele mi çarptı? Avcı mı vurdu? Fransa dağlarında. Hiçbir şey bilmiyoruz arkadaşlar. E, o kadar emek veriyoruz. Bakın şuna ne diyeceksiniz ya? Allah'ım nazardan korusun.
Vuru, şeyi vurdu, atmaca vurdu. iki üç gün sonra da kırk kilometreye gitti. Şu anda da bangır bangır ötüyor. Maşallah arkadaşlar, iki kere yırttı. Bunu da almış olsaydı ne diyecektik? Ah o da gitti ya işte diyecektik değil mi? Bu arkadaşlar bunlar kafes kuşu değil. Bu hayvanlar dışarıda uçuyor. Başlarına neler geliyor hiçbir bilgimiz olmuyor. Bakın dedenin maşallah yavrusu dostlar. Şöyle maşallahınızı gene içten çekin. Tabii he, üzülenler olduğu kadar çok sevinenler de var yani. Kuşlar kayboldukça e, bizi sevmeyenler sevinebilir ama e, her zaman söylüyorum. Allah e, bizim hakkımıza ne düşünüyorsa o arkadaşlara yüz katını, bir milyon katını, en kötülerini versin yani. Biz arkadaşlar, ben kimsenin hakkında, kuşun hakkında kötü de düşünmem, şey de yapmam. Ama e, tabii ki e, sevenimiz olduğu kadar sevmeyenimiz olabilir. Bu gayet normal arkadaşlar ama e, sevenlerimiz tarafından maşallahı alırsak da e, biz seviniriz. Bakın bu da çok geç geldi. E, dün arkadaşlar e, yirmi üç numara harika bir kuş. O da çok geç geldi ama hemen toparladı. Yarın bunu da görürsünüz. Bakın hayvan sıcaktan gözlerine bakın arkadaşlar. O kadar e, uğraşmış eve gelmek için. Helal olsun. E, şimdi şunu da söyleyeyim. İlk e, antrenman yarışında şunlar önde geldi. Abi bunlar iyi kuş değil arkadaşlar. Yanıltır. Bakın bu en geç geleni e, ben daha çok tercih ediyorum. Yani çünkü niye? Tabii yarışlarda değil. Antrenman gezip geleni daha çok tercih ediyorum. E, her zaman da söylüyorum arkadaşlar. Hani çok gezen daha iyi bilir diye. E, onun için e, biz böyle yapıyoruz da bir yandan da saymaya çalışıyorum. İnanın bana sayamayacağım ama tabii ki yayından sonra, videodan sonra sayarım. E, bugün tabii Salih'in günüydü. E, Salih, onun yemlemesini yaptık. Daha hala açlar. Ben gene vereceğim. Bakın bir de hayvanlar arkadaşlar e, şey olduğu zaman, fazla enerji kaybettiği zaman ben yemlememi söylüyorum size. Yarışlara kadar, doyana kadar veriyorum arkadaşlar. Bunu hep anlattım. Birazdan da canlı yayın var. Canlı yayına şöyle dur bakayım şuraya yemli, bak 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 yemliğe koyduk. Durun bakayım. Daha hala beni bekliyorlar. Su kalmıyor inanın bana arkadaşlar. Gel. İnşallah eksiğimiz yoktur ya. Saya nasıl sayacağız ki? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar ya. Artık fazla ee, hani kuş olunca sayması da zor oluyor. Biliyorsunuz geçen sene <clears throat> Allah korusun tahtalara gene vuralım. Şu kırk kilometrelik yarışta, antrenman yarışında bayağı giden olmuştu. Derneklere çok kuş gitmişti. Ee, biz biraz az hasarlı atlattık. Derneklere üç beş üç beş gelenler var ama gene kayıplar var. Yani herkeste bir iki kayıp var arkadaşlar. Bu ne oluyor bilmiyorum. Ee, Nereye gidiyorlar, nasıl oluyor, atmaca saldırıyor, e, başka şehirlere mi gidiyorlar, hiçbir bilgim yok. Tabii ki de haber gelmediği sürece de hiçbir şey bilmiyoruz. Evet, Salih Tutan'ın günüydü bugün. Salih Kuş Tutan'ın günüydü. Yani kanalımızda Föt Edit var ya arkadaşlar, e, onun babası. E, bakın maşallah. Bunları da böyle yaptım. Size de ufak bir bilgi verdim. İnşallah hoşunuza gider arkadaşlar. Sevgili dostlar, tekrardan merhaba. İnanın telefon sıcaklığından ne yaptı? Kendini kilitledi. Ee, gerçi videom sonuna gelmişti ama ben size veda etmeden videoyu kapatmayayım dedim. Ee, bu arada kuşları saydım. Ee, sanki gene bir tane eksik var gibi arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Ama şöyle bir bakın. Görüyor musunuz yaptığımız sistemi? Hem altına arkadaşlar hiç şey olmuyor. Bakınız suluklar altına girdi. Ee, bunu tabii deneme amaçlı yaptık. Şimdiden alışmaları lazım. Ee, bir de çok e, kızgın oldukları için yuva e, bakın böyle arkadaşlar. Görüyor musunuz? Maşallah. Evet sevgili dostlar, bugün de böyle biraz muhabbeti bol video oldu. Ee, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne diyorduk arkadaşlar biz? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle videomuza burada son verelim arkadaşlar. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın.